Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu derste e, sivil toplum kuruluşları ve Osmanlı Devleti'nde eğitimden bahsedeceğiz. Özellikle sivil toplum kuruluşları deyince sivil toplum ne demek, kamu ne demek ona bakalım. E, sivil toplum e, ülke içerisinde yaşayan insanlardır. Kamu ya da sivil toplum ülke içerisinde yaşayan insanlar. Sivil toplum kuruluşları da ülke içerisinde yaşayan insanların kurmuş olduğu kuruluşlardır. Bu kuruluşlar e, resmi kurumlar dışındadır. Resmi kurumlara bağlı olarak kurulmazlar. Resmi kurumlardan bağımsız olarak çalışırlar. E, belli başlı amaçlarla kurulurlar. Mesela işte politik olabilir, sosyal, kültürel, hukuki, çevresel amaçları olabilir kurulurken. İkna ve eylem yöntemiyle çalışabilirler. Üyelerini, çalışanlarını gönüllülük usulüyle belirlerler. Kar amacı gütmezler. Yani ekonomik olarak zenginleşme amacında değildirler. Para kazanmak, zenginleşmek, mal mülk edinmek gibi amaçları yoktur. Gelirlerini bağışlar veya üyelik ödemeleri ile sağlarlar bu kuruluşlar. Evet, belli başlı sivil toplum kuruluşları, dernekler, vakıflar, oda ve sendikalardır. E, dernek ne demek dernek? E, belirli bir ortak amacı gerçekleştirmek için kurulan yasal topluluklardır. Bir amacınız var. Bu amaca yönelik e, tabii ülke içerisindeki yasalara bağlı olarak e, onları da herhangi bir e, şekilde e, aşmayacak, onlara karşı çıkmayacak şekilde oluşturduğunuz gruplara dernek denir. Dernekler de diğer tüm e, sivil toplum kuruluşları gibi kazanç sağlama amacında değildirler. E, vakıf nedir? Vakıfa bakalım. Bir hizmetin gelecekte de yapılması için belli şartlarda ve resmi e, yolla bir kimse tarafından bırakılan para veya mülke vakıf denir. Şimdi e, diyelim ki e, Osmanlı Devleti zamanında e, mahallede bir cami var. Bu caminin ihtiyaçları e, bölge halkından karşılanıyor. E, bölge halkından bir tanesi varlıklı bir insan ve diyor ki benim tarlalarımdan bir tanesi benim için fazla. Ben bu tarlamı bu camiye vakfediyorum diyor mesela. Ee, işte vakfettikten sonra tabii ki bir daha geri alamaz. Ee, o vakfedilen tarlanın geliri yıl içerisinde tabii ki bir para, bir gelir getirecektir. O geliri e, cami için kullanılır. Caminin ne eksiği olabilir mesela? Ee, Isınma, e, elektrik, su gibi e, ihtiyaçları olabilir. İç ve dış tadilat gerekebilir. E, bununla ilgili tüm ihtiyaçları bu tarladan karşılanır. Vakıflar sosyal yapıyı sağlamlaştırma, sosyal denge ve adaleti koruma amaçlıdırlar. Yani toplum içerisinde insanların yardımlaşması, dayanışması, birlikte mutlu toplumsal barış içerisinde yaşaması için vakıflar çok önemlidir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu vakıflar hangi kurumlar için kuruluyor? İmarethaneler yani aşevleri, bimarhaneler, hastaneler yani sağlık kurumları, kütüphaneler, kervansaraylar, hamamlar, çeşmeler, mektepler, medreseler ve diğer bütün e, eğitimle ilgili müesseseler içinde ya da e, ülke içerisindeki başka yerler, müesseseler, kurumlar içinde vakıflar kurulabilir. Sivil toplum kuruluşlarının özelliklerine değinecek olursak resmi değillerdir. Resmi olmayan özel kuruluşlar. Her birimizin de sivil toplum, toplum kuruluşu kurmak gibi bir hakkı vardır aslında. Çalışmalarını yasalar çerçevesinde sürdürürler. Çalışanları gönüllülük esasına göre belirlenir. Hiç kimseye bu işi de sen yap, bu görevi de sen üstlen demezler. Herkes orada kendi isteğiyle bulunur. Toplumun yararına çalışırlar, ekonomik çıkar amacı gütmezler. Yani zenginleşmek, para kazanmak, mal mülk edinmek amacıyla sivil toplum kuruluşu kurulmaz. Gelirlerini üyelerinin yardımlarından ve düzenledikleri kampanyalardan elde ederler. Evet, bazen sivil toplum kuruluşları belli başlı kampanyalar düzenlerler. Ülke geneline bunu da duyururlar. Özellikle televizyon ve sosyal medya, internet aracılığıyla insanlardan bağışlar da kabul ederler. Bunu da unutmamak lazım. Kuruldukları alanlardaki sorunların çözümüyle ilgili uğraşırlar. Sivil toplum kuruluşlarının bir diğer e, uğraş alanı. Evet, sivil toplum kuruluşlarının faaliyet gösterdiği alanlar, çevre, özellikle çevre düzenlemeleri, mevcut çevrenin korunması, çevre kirliliğinin önüne geçilmesi, çevreyle ilgili her türlü önlemin, tedbirin alınması, insanların bilinçlendirilmesi için çalışmalar yürütür. Ee, ülke içerisindeki ve ülke dışındaki insanların yaşam şartlarının iyileştirilmesi, haklarının genişletilmesi, bazı insanlar haklarından e, mahrum bırakılıyorlar mesela, onlarla ilgili faaliyetlerinde yürütülmesi sivil toplum kuruluşlarının faaliyet alanları içindedir. Eğitim, özellikle hem ülke içindeki hem de dünyada evrensel eğitim koşullarının iyileştirilmesi, eğitimden herkesin yararlanabilmesi e, için de faaliyet gösterirler. Sağlık, yine e, ülke içerisinde tüm sağlık kuruluşlarıyla ve sağlık çalışanlarıyla birlikte e, hareket ederek ülkenin genel sağlığının korunması, E, olası e, hastalıklara, salgınlara karşı ülke halkının e, bilinçlendirilmesini sağlamakta sivil toplum kuruluşlarının görev alanları içerisindedir. Mesela şu an e, biliyorsunuz güncel bir durumumuz var. Ülkemiz e, koronavirüs adlı bir e, salgın hastalıkla mücadele içerisinde. E, özellikle bu hastalığın nasıl yayıldığını, e, nelere dikkat etmemiz gerektiğini, ülke olarak bu hastalıktan nasıl korunabileceğimizle ilgili e, bizleri uyarırlar diyebiliriz. Sivil toplum kuruluşlarının böyle bir görevi var. Arama kurtarma dediğimiz arkadaşlar, e, arama kurtarma insanların gözle görülür bir yerde olmadıklarında, e, yardıma ihtiyaç duyduklarında, zor durumda olduklarında onları bulundukları yerlerden kurtarma, bulundukları yerleri öncelikle tespit edip onları kurtarma işlemleridir ki sivil toplum kuruluşlarının en fazla e, faaliyet alanları da e, budur. Yardımlaşma, dayanışma sivil toplum kuruluşlarının en nihai, en önemli amacıdır. Bir sivil toplum kuruluşu zaten ülke içinde insanların birlikte hareket etmesini, yardımlaşmasını, dayanışma içerisinde olmasını e, sağlamaya çalışır. Bilim ve teknoloji dediğimiz arkadaşlar, özellikle bilim faaliyetlerinin yaygınlaştırılması, insanlarımızın bilimsel etkinliklere karşı e, bilinçlendirilmesi, bilgilendirilmesi, teknoloji kullanımına karşı önlemler alınması, teknolojinin doğru kullanılmasının sağlanması için e, faaliyetler yürütürler. Doğal afetleri az önce vurguladık. Özellikle ne olabilir? E, bir deprem olabilir, sel olabilir, yangın olabilir. E, bu afetler karşısında özellikle işte yıldırım e, düşmesi sonucunda orman yangınları oluyor biliyorsunuz. Bunlara karşı da e, faaliyet yürütürler sivil toplum kuruluşları diyebiliriz. Evet, bir soru. Aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının faaliyet gösterdiği alanlardan biri değildir? Ee, az önce saydık zaten. A. Eğitim, B. Arama kurtarma, C. İnsan hakları, D. Devlet yönetimi. Şimdi e, özellikle e, sivil toplum kuruluşlarının devlet yönetimiyle ilgili bir faaliyet üstlendiğini söylemedik, değil mi? Devleti yönetmek, devlet yönetim kurallarını belli etmek, devlet yöneticisi olmak gibi bir e, şeyi yoktur. E, üstlendiği bir görev yoktur sivil toplum kuruluşlarının. Onlar tamamen ülke içerisinde insanların sorunlarına yönelik, ülkenin sorunlarına yönelik e, faaliyetlerde bulunurlar. Dolayısıyla devlet yönetimi burada aradığımız şık olacak. Sivil toplum kuruluşlarının faaliyet alanlarından biri devletin yönetimi değildir arkadaşlar.
Evet, bu kuruluşlar kimlerdir? Onlara bakalım arkadaşlar. Ee, özellikle AKUT, e, Arama Kurtarma Derneği, Arama Kurtarma Teşkilatı olarak kurulmuş. E, temel görevi insanların zor durumda olduğu yerlerden öncelikle onların yerinin tespit edilmesi ve kurtarılmasıyla ilgili bütün çalışmaları yürüten kuruluştur. Ee, evet, AKUT'la ilgili AKUT'un çalışmalarını nerelerde görüyoruz arkadaşlar? Özellikle işte deprem bölgelerinde, çığ bölgelerinde, toprak kayması olduğunda veya sel olduğunda e, AKUT'un çalışmalarını görüyoruz. Yakın zamanda Elazığ depreminde e, bina altında ya enkaz altında kalan insanların kurtarılması konusunda AKUT'un çalışmalarını izlemiştik, bizler de görmüştük arkadaşlar. Bir diğer kuruluşumuz Kızılay, Hilali Ahmer olarak biliyorsunuz kurulmuştu. Osmanlı zamanında kurulmuş ee, ve Hilali Ahmer'in de çevirisi Kızılay anlamına gelmektedir. Doğa olaylarında özellikle zarar görenlere çadır, battaniye, giysi ve yiyecek yardımı yapar. Onlara e, tabii ki bu yiyecek, e, içecek, giysi, battaniye yardımını da yaparken yıl içerisindeki bağışlarla depolarını oluşturmuş olur. Yoksul kimsesizler için aşevi açmak, sağlık merkezi kurmak ve kan bankası kurarak halkın kan bağışı yapmasını, e, kan bağışlarının özendirilmesi, artırılması gibi çalışmaların yürütülmesinde sağlar. E, yapılan kan bağışlarını da ihtiyaç sahiplerine ulaştırır diyebiliriz Kızılay. Bir diğer ay Yeşilay, Hilali Ahtar. E, Hilali Ahtar da yine özellikle e, bizim sağlığımızı bozmaya yönelik sigara, alkol, uyuşturucu gibi maddelere karşı bizleri bilinçlendirmek, bunlara karşı e, tepki göstermemizi sağlamak, bunlardan uzak durmamızı sağlamak. Eğer bunlardan birine karşı bir alışkanlığımız varsa kurtulmamız için bir faaliyet içerisine girmemizi sağlamak da e, Yeşilay'ın görevleri arasındadır diyebiliriz. Evet, LÖSEV. LÖSEV, Lösemili Çocuklar Vakfı. LÖSEV ne demek? LÖSEV kan kanseri demek arkadaşlar. Ee, ve e, kan kanseri gibi daha birçok kan hastalığı var. Ee, kan hastalıklarına karşı özellikle çocukların, bu hastalığa yakalanmış çocukların sağlık ve eğitimleri başta olmak üzere her türlü ihtiyaçlarına destek olmak, kalıtsal kan hastalıkları konusunda ulusal düzeyde tedavi, eğitim ve araştırma, araştırma kurumları kurmak ve işletmek de e, LÖSEV'in görevleri, çalışma alanı içerisindedir diyebiliriz.
T E V, Türk Eğitim Vakfı, temel amacı yetenekli fakat maddi imkanı olmayan çocukların eğitim almasına yardım etmek. Çocuk ve gençler eğitim öğretimlerini sağlamak için onlara özellikle burs, her türlü katkıyı sağlamak, destek vermek Türk Eğitim Vakfı'nın genel amaçları içerisindedir. Bir diğeri TEMA arkadaşlar. TEMA ile ilgili de zaten e, konuşacak çok bir şey yok biliyorum. E, güncel olarak da çok takip ettiğiniz bir kuruluş. Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı. Özellikle erozyonla mücadele kısmı çok önemli. Daha önce konuşmuştuk erozyonun ne demek olduğunu. Ee, toprağın süpürülmesiydi değil mi arkadaşlar? Toprağın üst katmanının rüzgar veya e, herhangi başka bir doğa olayıyla süpürülüp verimli kısmının aşınıp taşınması olayına erozyon deniliyordu. E tabii ki ağaçsız bir coğrafyada erozyon çok daha fazladır. Bu yüzden yeterince ağaç dikilmesi, ormanlık alanların sayısının işte artırılması, ağaç sayısının artırılması, yeşil alanların korunması için de tabii ki TEMA çok önemli çalışmalar yürütmektedir. Sivil toplum kuruluşları bunlardır arkadaşlar. Biliyorsunuz AKUT resmi de gösterilmiş. Yine bir deprem bölgesi galiba, bir enkaz altında insanların olup olmadığını kontrol ediyorlar ve var ise kurtarmaya çalışıyorlar. Arama Kurtarma Teşkilatı. Kızılay'ı görüyoruz arkadaşlar. Bir e, sıkıntı bölgesinde hızlıca yardım çadırları kurup buradaki insanların temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik yardım sağlamak için Kızılay'ın faaliyet yürüttüğünü biliyoruz. Bu sevimli kızımız da ağaç kardeşleri yetişiyor diye tema ile ilgili bir bize bir bilgi e, paylaşmak istemiş. E, her yıl özellikle belli dönemlerde e, televizyon ve sosyal medyayı da içine alacak şekilde kampanyalar yapılmakta ve her birimiz ağaç dikmeye e, yönlendirilmekteyiz aslında. Tabii ki birer gönüllüsü olmamız gerekiyor temanın, ülkemiz adına iyi bir şey yapmak istiyorsak. Evet, Osmanlı Devleti'nde eğitim. Osmanlı Devleti'nde eğitim deyince aklımıza ne gelecek? Ee, ilk etapta mahalle mektepleri gelecek. Her mahallede kurulmuş ilk eğitim yerleri anlamına geliyor mahalle mektebi. on üçüncü yüzyıldan yani bin iki yüzlerden itibaren bu kurumlara rastlanıyor. Tanzimat dönemine kadar, bin sekiz yüz otuz dokuz sürecine kadar da varlıklarını korumuşlar mahalle mektepleri.
Ee, bunun dışında medrese, ders okutulan yer demek. Medresenin genel anlamı. Bunu da işlemiştik arkadaşlar. İlk Osmanlı Medresesi'nin e, İznik'te Orhan Bey döneminde kurulduğunu söylemiştik. Medrese hocalarına müderris, öğrencilerine danışment denir. Müderris medrese hocası, öğrencisi danışment, danışan, bilgi alan anlamında öğrencilere danışment denir. Bir müderris yani bir öğretmen yirmi öğrenciye ders veriyormuş arkadaşlar. yirmi öğrenciden fazla olmuyormuş medreselerde eğitim. Bir hocanın okuttuğu, bir müderrisin, öğretmenin okuttuğu öğrenci sayısı e, tabii ki onlarla yeterince ilgilenebilmesi baz alınmıştır. Onların eğitim öğretiminden sorumlu e, oluyor sonuç itibariyle. yirmiden fazla olmuyor öğrenci sayısı. Evet, medreseler burslu ve yatılıydı arkadaşlar. Medreselerde eğitim almak e, ücretsiz, hatta e, öğrencilere her türlü e, imkanlar sağlanmıştır. Öğrenciler orada daha rahat eğitim alabilsinler diye. E, medreselerde hem İslami bilimler hem de pozitif bilimler okutulmaktadır. Pozitif dediğimiz matematik, geometri, mantık, felsefe, fizik, kimya, tarih, coğrafya, yani geliştirilebilir, üzerinde farklı buluşlar yapılabilir bilimlere pozitif bilimler denir. Diğeri de İslami bilimler. Medreselerde her ikisi de okutulmaktaydı. Ee, Osmanlı medreseleri genellikle külliyelerin içerisinde yer alır. Evet, hemen yan tarafta, sağ tarafta Fatih Külliyesi'ni görüyorsunuz. Külliye ne demek? Yapı topluluğu demektir arkadaşlar. Yapı topluluğu eğer işte cami, e, hamam, kütüphane, öğrenci yurdu, medrese, e, aşevi, sağlık merkezi hep birlikteyse, hepsi bir aradaysa bu yapı topluluğuna külliye denir. Osmanlı medreseleri genellikle külliyelerin içerisinde yer almıştır. Külliyelerin içerisinde evet sayılmış cami, kütüphane, medrese, imarethane, yurt binaları bulunur diyebiliriz. Osmanlı Devleti'ndeki bazı medreseler, bin üç yüz otuz İznik Medresesi biliyorsunuz Orhan Bey döneminde kurulmuştu. Yine Bursa Medresesi Orhan Bey döneminde kuruldu. bin üç yüz otuz bin üç yüz otuz beş İznik ve Bursa'daki medreseler Orhan Bey zamanında kuruldu. bin üç yüz seksen beş birinci Murat döneminde kurulan Hüdavendigar Medresesi, bin beş yüz elli yedi Kanuni Sultan Süleyman döneminde İstanbul'da kurulan Süleymaniye Medresesi oldukça önemlidir arkadaşlar konuyla ilgili. Evet, gelelim bir başka eğitim öğretim yerine, Enderun Mektebi. Enderun Mektebi ile ilgili konuştuk daha önce. Devşirme sistemini anlatırken Enderun Mektebi'nden bahsetmiştik hatırlıyorsanız eğer.
Özellikle devşirme sistemiyle e, getirilen, Osmanlı'ya getirilen sekiz on sekiz yaş arası çocukların iki yıl Türk ve Müslüman köylülerin yanında İslam'ı e, öğrenip, Türklüğü öğrenip Müslümanlaştığını, daha sonra e, Acemi Oğlanlar Ocağı'nda küçük bir eğitime tabi tutulduktan sonra bir kısmının askeri e, eğitim almaya devam ettiğini, bir kısmının da zeki ve yetenekli olanlarının da saraya, Enderun'a getirildiğini ve burada devlet adamı memur olarak yetiştirildiklerini biliyoruz. Evet, işte Enderun. İlk defa ikinci Murat döneminde Edirne Sarayı'nda kurulmuş, Edirne başkent idi o zaman, henüz İstanbul fethedilmeden önce. Daha sonra İstanbul fethedildikten sonra da tabii ki yapılan Topkapı Sarayı'nda Enderun'u görüyoruz. Devlet memuru, asker, idareci, komutan yetiştirir. Yani e, üst düzey eğitim veren kurumdur. E, Enderun, Enderun, evet, iç kısım demektir. En derin anlamında da kullanabilirsiniz. İç kısım, sarayın iç kısmı. E, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra hemen Topkapı Sarayı'nın yapımına başlanma emrini vermiş ve Topkapı Sarayı'nda da Enderun'u kurumsallaştırmıştır diyebiliriz. Enderun'a evet az önce söyledik, devşirme sistemiyle öğrenci alınmıştır. E, devşirme kanunu da burada yine açıklamış arkadaşlar. Zeki, yetenekli olanların e, Enderun Mektebi'nde eğitim aldıklarını burada size tekrar vurgulamış. Evet, bunun dışında mesleki eğitime de gelelim. Osmanlı'da bir de mesleki eğitim durumu var. Ee, Osmanlı'da mesleki eğitimin verildiği yer Ahilik Teşkilatı'ydı. Ahilik Teşkilatı'ndan Osmanlı'yı kurarken vaz-, bahsettik. Ankara civarında e, Ahi Evran'la birlikte örgütlendi, örgütlenen bir grup olduğunu, e, özellikle esnaf zanaatkar e, grubu olduğunu, birliği olduğunu söylemiştik. Ama aralarında değil mi böyle bir tasavvufi, ahlaki bağ, e, bağ vardı. Özellikle hem İslam'la birlikte, tasavvufla birlikte yaptıkları işleri şekillendirdiklerini söyleyebiliriz. Ee, küçük çocuk küçük yaşta yeteneğine göre bir alana çırak olarak verilir. Daha sonra burada kalfa ve usta olur. Ee, hem mesleki hem de ahlaki eğitimini burada alır. Yani sadece mesleki eğitim almaz, aynı zamanda ahlaki eğitimini de burada e, üstlenir. Yani hocası e, diyelim ki bir kunduracının yanına verildi çocuk çırak olarak. Ustası onun sadece ayakkabı yapmayı öğretmez. Ona İslami olarak, e, tasavvufi olarak da, e, ahlaki olarak da bir şeyler öğretmek zorundadır diyebiliriz. Evet, zamanla çıraklarımız kalfa olur.
Daha sonra usta olurlar. O zaman da kendi dükkanlarını açabilirler. Eğer usta oldularsa onlara destur verilir. Destur izin demektir. Bunun bir diğer ismi aslında e, günümüzde diploma yerine geçiyor, icazet. Yani bazen bunu icazet olarak da duyarız arkadaşlar. Günümüzde diploma demektir. İcazet verilir ya da e, biz bunu gedik olarak da biliriz. Gedik de yine ustalaşmak demektir. Ustalık elde etmek demektir. Belge alınır. Gedikli olursunuz artık, usta olursunuz. İcazet verilir size, diploma günümüzdeki gibi. Ee, şet kuşanmak dönemin e, işte çıraklıktan, kalfalıktan çıktığını, usta olduğunu gösteren belli bir giyim kuşam durumu vardır. Ona geçmektir artık, usta oldunuz. Siz de yerinizi açabilirsiniz. Esnaf ve zanaatkarlar ahilik teşkilatının belirlediği ölçüde üretim yapmaz veya kurallara uymazlarsa dükkanları kapatılır. Şimdi esnaf ve zanaatkarlar e, özellikle ahilik teşkilatının koyduğu kurallara uymak zorundadır. Yani ürün üreteceklerse işte belli ayakkabıyı belli bir kaliteye göre yapmak zorundadır. Ya da yaptığı ayakkabıyı belli bir miktarda, belli bir paraya satmak zorundadır. Yani işte kalitesiz bir ayakkabı yaptım, e, iki sene sonra e, işte ben zenginleşeceğim, hani çok kalitesiz ayakkabılar yapıp satacağım, zenginleşeceğim denmesi pek mümkün değildir. Buna izin de verilmez zaten. E, bu yüzden hem ürettiğin ürünü kaliteli yapacaksın, hem de o ürünü belli bir satılma ücret durumu vardır. Ona göre satmanız gerekiyor. E, bu yüzden as- e, aslında ahilik teşkilatı esnafları denetler de. Kaliteli ürün üretilmesi ve uygun fiyata satılması konusunda da ahiler birbirini destekler. Ahilik teşkilatının bir diğer özelliği de e, sosyal dengeyi, toplumsal huzuru, barışı sağlamaktır da diyebiliriz. Ahi teşkilatının amaçları verilmiş arkadaşlar. Mesleki ve ahlaki eğitim vermek. Evet, bunu zaten az önce söylemiştik. Hem çocuğu kunduracı olarak yetiştireceksiniz. Ayakkabı, geleceğin ayakkabıcısı olacak. Hem de iyi bir ahlakla yetişecek. Çırak, kalfa, usta yetiştirmek. Tabii ki önce çırak olarak başlıyorlar. Biraz işi öğrenince kalfa oluyorlar ve sonra işin tamamen üstadı olduklarında usta olmuş oluyorlar. Esnaf ve zanaatkarların sorunlarıyla ilgilenmek. Evet, esnaflar, zanaatkarlar işlerini yaparken bir takım sorunlarla da uğraşmak zorunda kalırlar. Sıkıntıları olur. Bu sıkıntıları gidermek de teşkilatın görevleri arasındadır. Üretilen malların kalitesini ve fiyatlarını belirlemek. Bu da önemli. E, kalite ve fiyat belirlemek de teşkilatın görevidir. Ahilik teşkilatının Osmanlı Devleti esnaf ve zanaatkarlar üzerindeki etkileri on beşinci yüzyıldan itibaren zayıflamış. Bundan sonra Ahiliğin yavaş yavaş e, çözülmeye başladığını görüyoruz. Daha sonra onun yerine Lonca Teşkilatı orta, ortaya çıkmaya başlamış. Ee, yine Lonca Teşkilatı'nın görevi olmuştur tabii ki ürünün kalitesini ve fiyatını belirlemek. Ee, üyelerin birbirleriyle ve müşterileriyle olan anlaşmazlıklarını çözmek, e, idarenin teşkilatına, taşra teşkilatına yardımcı olmak ve hükümet emirlerini duyurmak Lonca Teşkilatı'nın önemli görevleri olmuştur diyebiliriz. Evet, ahilik teşkilatına sadece Müslüman tüccarlar alınır. Amaç ekonomik açıdan Müslümanları güçlü tutmaktır. Ee, az önce söylemiştik zaten ahilik teşkilatına gelince e, insanların e, işte esnaf ve te, e, zanaatkarların tasavvufi, dini, İslam dini anlamında da bir araya geldiği grup olarak söylemiştik ahiliği. Ahilikte sadece Müslümanlar vardır. Ancak e, Lonca Teşkilatı Müslüman olmayanların da içerisinde bulunduğu, aslında Müslüman olmayanlar tarafından kurulmuş bir gruptur diyebiliriz Lonca Teşkilatı. Evet, buradaki etkinliğimizi yapalım arkadaşlar. Etkinlikte e, uygun şekilde eşleştiriniz diyor. Ahilik için ne demiştik biz? Ahilik için meslek teşkilatıydı değil mi arkadaşlar? Müderris neydi? Öğretmen, medrese hocası. Enderun